Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Melih. Evet, tekrardan sohbet oyunu hakkında konuşacağım bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu sohbet oyunu hakkında konuştuğum 3. video. Eğer 1 ve 2'yi izlemediyseniz açıklamalar kısmından ve anket üzerinden ulaşabilir ve izleyebilirsiniz. Evet, bugün yine sohbet oyunu hakkında konuşacağız. Şimdi ben bu oyunu direkt şöyle açıklayabilirim arkadaşlar. Bu oyun bir toksik bir oyundur zaten. Bunu direkt söyleyeyim ben size. Oyun berbat. Toksikler yüzünden berbat bir oyun haline geldi yani bu oyun. Toksik oyunu değil de toksiklik yapma oyunu desek daha mantıklı olur. O derece söyleyeyim yani. Bu oyunda Allah'a küfür edenler mi olsun? Tehdit edenler mi olsun? Yok sev olalım diyenler mi olsun? Yok cennet taklidi yapıp ya da çağrı yapıp hava taslayanlar mı olsun? Yani aklınıza ne gelebilecek toksik ne varsa arkadaşlar bu oyunda evet var. Hepsi var. Yani bu oyunda taciz olayları bile var yani, kusura bakmasınlar var. Bu oyunun içindeki mod ve adminler oyuncuları banlamıyorlar arkadaşlar. Taciz edenleri banlamıyorlar. Bir şey yapanları banlamıyorlar. Böyle bir oyun bu. 9-10 yaşındaki kişiler oynuyor bu oyunu. Kuralsız bir Discord sunucuları var. Troll yapanlar çok zaten. Onu da söyleyeyim. Adam admin alıyor. Troll ne troll? Troll ne troll? Boombox almışlar. Açıyorlar şarkıları. Bastı bastı kulağın içinden geçiyor yani. Ben bu oyuna karşı daha fazla bir şey demek istemiyorum. Çünkü oyuna daha fazla bir şey diyecek bir hal kalmadı. Diyeceğim her şeyi dedim zaten. Yani demek istediğim şu. Oyun gibi arkadaşlar. Oyun gibi. Bu kadar. Bu oyunda boş yere zaman kaybı yapmayın arkadaşlar.
Videoda söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve videoya like yapmadıysanız like yapmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler dilerim.
1 ve 2 videomdaki söylediğim her şeyi aynısını bu videoda da söyledim. Çünkü artık bu oyuna diyecek bir şey kalmadı. Yani ne desem az ya, o kadar söylüyorum ya, ne desem az. Gerçekten bu oyunu hala oynayanlar bile var yani. Daha fazla bir şey demek istemiyorum. Yani daha fazla bir şey denecek kalmadı zaten. Herkese iyi günler diliyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Sohbet oyunu hakkında çektiğim son video bu. Direkt her şeyi söyledim. Açıklamaya bir oyun koyacağım. Ankara Büyükşehir oyunu. İsteyenler oynayabilir. Gerçekten çok güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun çıkartmışlar. Açıklama kısmından ve yorumlar kısmından link bırakıyorum. Oradan girip oynayabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. İyi günler. Adios. Amigos.